Merhaba, herkese iyi haftalar diliyorum. Bugün Türkiye'de yaşayan sığınmacı akademisyenlerin, özellikle ağırlıklı olarak Arap ülkelerinden gelen akademisyenlerin problemlerini ve bu konuda yapılması gerekenleri konuşacağız. Türkiye'de sığınmacılarla ve göçmenlerle ilgili olarak ele alınması gereken konulardan birisi de akademisyenler, daha doğrusu akademisyenlerin de içinde bulunduğu bütün o sığınmacıların, göçmenlerin statüsü olarak adına ne dersek diyelim, mesleklerini icra etmelerinin önündeki engeller. Türkiye göçün on yılında hala bunu ortadan kaldırabilmiş değil. Özellikle Suriye kökenli akademisyenlerle ilgili yaptığımız çalışmalar yıllar içinde bu konuda anlamlı bir ilerleme olduğunu da göstermiyor. iki bin on altı yılında İstanbul Medipol Üniversitesi Akdeniz Araştırmaları Merkezi bünyesinde bir çalıştay yapmıştık. Arap ülkelerinden gelen akademisyenler, sorunları ve çözüm yolları e, konulu. Sadece Suriyeliler yoktu. İşte e, Mısırlılar darbeden sonra, Yemen iç savaş e, ve savaş e, sonrasında uluslararası müdahale ve e, diğer ülkelerden gelen, Arap ülkelerinden gelen akademisyenler. iki bin on altıdan sonra beş yıl sonra iki bin yirmi birde tekrar bir çalıştay yaptık. Aynı konuda ve aynı kriterler üzerinden e, durumlarında bir değişim olup olmadığını gözlemlemeye çalıştık, değerlendirmeye çalıştık. Maalesef anlamlı bir e, ilerleme, değişim olmamıştı ve Türkiye bu süreçte kendi alanında yetkin, kendi alanında önemli katkılar yapabilecek pek çok insanı e, yetişmiş e, akademik e, birikime sahip bireyleri kaybetti. E, yurt dışına gitmek durumunda kaldılar. Aslında iki bin on altıdaki çalıştayda bile e, bazıları özellikle Türkiye'de kalmak istediklerini ve Türkiye'de e, katkı vermek istediklerini, Türkiye'nin özellikle de e, tarihin bu e, zor zamanında e, kapıları açmasıyla beraber e, Suriyelilerin burada bir yeni bir yaşam e, bulmaları, inşa etmeleri sürecindeki rolünden dolayı Türkiye'ye özellikle bu katkılarını vermeyi tercih ettiklerini söylemişlerdi. Ama maalesef aradan geçen beş yılın ardından değerlendirdiğimiz zaman e, anlamlı bir değişim olmadığını görüyoruz bu konuda. İlerleme e, olmadığını görüyoruz. E, Biz o çalıştayda, iki bin on altıdaki çalıştayda temel bazı e, başlıklar üzerinden e, durumu tespit etmeye çalışmıştık. Bunlardan bir tanesi mesela dil meselesiydi. Gelen akademisyenlerin işte Dille ilgili problemleri ve katkıları vermelerini, katkı vermelerini engelleyen dille ilgili bu problemlerin nasıl çözüleceği meselesiydi. Bu konuda anlamlı bir ilerleme olmadı. Hukuki statü meselesinde mesela vatandaşlık almalarının kolaylaştırılması ya da e, oturma izni, seyahat izni gibi e, düzenlemeler e, bunlar gerçekleşmedi. Hala mesela seyahat kısıtlamaları da devam ediyor. E, Arapça eğitim e, vermelerinin e, mümkün olmasını sağlayacak olan kurumlar, yani e, eğitimle ilgili düzenlemeler, belki e, üniversitelerde Arapça bölümler, fakülteler ya da e, İngilizce'de olduğu gibi e, Arapça e, öğrenim sunan üniversiteler. E, maalesef bu konuda da anlamlı bir gelişme, bir e, ilerleme olmadı. E, yani belki Türkiye ile ilgili e, sebepleri de e, garip bir e, durum gibi görünüyor gerçekten. Çünkü düşünün, e, İstanbul'da, Türkiye'de e, milyonlarca insan var e, ve onların e, birikimleri eğitime yansımıyor. Türkiye'de bu konuda akademisyenlerin de üzerine düşeni yeterince e, yerine getirdiklerini söylemek mümkün değil. Yani akademisyenler arası bir dayanışmanın da e, bu süreçte olması gerekiyor. E, ve özellikle de e, şu an burada e, kendi akademik birikimlerini, e, kendi bilimsel e, birikimlerini burada e, paylaşmak isteyen, burada bu konuda da e, katkı yapmak isteyen akademisyenlerin önünün açılması gerekiyor. Ama maalesef Türkiye bu konuda da anlamlı bir hala adım atabilmiş değil. Ve bu adımların atılamadığı noktada da tabii dışarıdan bakan insanlar onları niteliksiz iş gücü olarak görüyorlar. Geçenlerde Açık Öğretim Fakültesi'nde <laughs> sorulan bir soru vardı. Şurada hatta soru duruyor. Suriyeli sığınmacılarla ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Doğru cevap şu: Türkiye'deki Suriyeliler hem eğitim durumu ve hem de iş gücü açısından niteliksizdirler. Zaten bu yaklaşım tarzı başlı başına bir problem. Çünkü hangi ülkeden alırsanız alın topluca dört milyon insanı bir araya getirdiğiniz zaman bunların hepsiyle ilgili böyle indirgemeci bir yorum yapan yaklaşımın zaten kendisi bir problem ifade eder. Kendisi problemlidir. Ama bir bakıma da doğru aslında. Şu bakımdan doğru. Eğer insanları mesleklerini icra edebilecekleri bir ortamdan mahrum ederseniz, koşullardan mahrum ederseniz, kaç dil bilen bir insanı, kaç diploması olan bir insanı e, diyelim ki kağıt toplamaya mahkum ederseniz, evet niteliksizdir o. E, sizin için niteliksizdir. Aslında sizin kendi kendinizi mahrum ettiğiniz bir e, zenginlik ya da e, bir katkı kaybıdır. Şimdi düşünün, e, bazen yurt dışına gitmek istedikleri için mesela e, şikayet ediyor insanlar, e, işte beyin göçü oluyor falan diye. Ama bu beyin göçünün olması için Türkiye elinden geleni de yapıyor.
Yani e, insanların kendi alanında, diyelim e, tıp alanında e, doktorluk yapacak e, ya da başka bir alanda e, bırakın yapsın. Yani eğer gerekli nitelikleri taşıyorsa, diploma, denklik vesaire, e, Türkiye'de o mesleği icra etmenin özel koşullarını da yerine getirmeye hazırsa ve bunun da standartları ortaya koyulabilir ve e, bu da yapılabilir. O zaman neden onu mahrum edesiniz? Ve neden onun işte başka bir ülkeye gitmesinden sonra da arkasından hayıflanasınız, üzülesiniz ki işte Avrupalılar, Amerikalılar bizim işte en yetişmiş insanlarımızı alıyorlar, o işte onlar gidiyor, ötekiler kalıyor falan diye. E, yapılması gereken aslında şey belli. Yani sonuçta akademik alanın, akademik e, dünyanın sınırı yoktur, dili yoktur, e, milliyeti yoktur. Yani bu anlamda e, sınırların kaldırılması e, ve başka insanların, yani Araplar olabilir, başka ülkelerin insanlar olabilir, katkılarından e, e, üniversitenin, akademi dünyasının, akademi camiasının mahkum edilmemesi gerekir. Eğer katkı yapabilecek fikirleri varsa yapsınlar, yapamazsa zaten zorunlu olarak e, hiç kimseyi e, bir yerde daimi olarak istihdam etmek gerekmiyor. Arap ülkelerinden gelen akademisyenlerin katkılarından neden yeterince yararlanılmıyor ya da e, yararlanılmıyor, öyle söylemek daha doğru. Yani mesleklerini icra etmelerinin önündeki engeller kaldırılmıyor. Bunun birçok sebebi olabilir. Ee, bir tanesi belki e, Arap ülkelerinden gelenlere yönelik e, ya da sığınmacılara yönelik e, ayrımcı önyargı olabilir. E, bazıları, e, bir kısmı anti-Arap duygular olabilir, İslamofobik önyargılar olabilir e, ya da e, bir tür e, oryantalizm de olabilir. Yani bazı batılı ülkelerin e, doğuya baktığı zaman e, işte orada bir gelişme olmayacağını, ilerleme olmayacağını, e, oradan insanların da e, katkı yapabileceğini e, düşünmeyen o, o ön yargılarının e, belki buradan da bazıları tarafından e, daha doğudan gelenlere yansıtılması şeklinde de olabilir. E, Pek çok kaynağı olabilir. Tamamen bürokratik engeller, engellemeler de olabilir. E, ya da e, lonca sisteminin böyle tabiri caizse e, o yeni mesleklerini, e, yeni gelenleri mesleğe kabul etmeme yönündeki e, bağnazlıkları olabilir ya da e, kendi mesleki alanlarını e, korumak için başka insanların piyasaya tabiri caizse, tırnak içinde söylüyorum, girmesini engellemeye çalışmaları olabilir. Muhtemelen bunların hepsinden az ya da çok bir pay var. Şuna şahit olmuştum mesela. E, bunu yansıtacak bir örnek şu olabilir. Geçtiğimiz yıllarda e, farklı ülkelerden e, pek çok e, Arap akademisyen İstanbul'da bir araya gelip bir konferans yapmışlar, bir sempozyum yapmışlardı.
E, aralarında önemli isimler, e, ünlü isimler de vardı ama İstanbul'un bundan haberi bile olmadı. E, haberdar ettiğimiz insanların da e, bu konuda yeterli bir e, ilgisini göremedim ben. Da her halükarda ortada bir e, görememe durumu var e, ve o görememe durumu ya da engelleme durumu e, insanların mesleklerini e, icra etmelerini de e, mümkün kılmıyor. Düşünün, onuncu yılda, göçün onuncu yılında e, burada yaşayan kişi, e, oradaki sokakta kağıt toplayan kişi, e, kendi alanında e, belki mahir bir e, işte mühendis mi, e, cerrah mı e, ya da e, sokakta yürüyen kişi e, bir kozmonot mu? E, o da var mesela Türkiye'de. E, insanlar bilmiyorlar e, ve e, bu konuda herhangi bir düzenleme olmadığı için de e, mesleklerini icra edemiyorlar. Aslında yapılması gereken e, şu, e, buradaki o, o gereksiz insanların beyin gücünden, e, akademik bilgisinden, bilimsel bilgisinden, mesleki hünerlerinden yararlanmayı engelleyen, kendi kendimizin e, ayağını bağlayan prangaları çözmek, yani duvarları yıkmak ve e, bu insanların kendi işlerini, kendi mesleklerini icra edebilmelerini sağlamak. E, eğer sağlayamadığımız bir ortam söz konusuysa e, hepsini birden aslında vasıfsız, tırnak içinde, e, bu kavramı sevmiyorum ama hani vasıfsız eleman, vasıfsız işçi, e, bunu söyleyenler e, olduğu için e, bu kavram yani yaygın olarak kullanıldığı için e, söylüyorum. O hale getirme söz konusu. Yani insanlar mesleklerini icra edemiyorlar sonuçta. E, yapılması gereken şey, özellikle akademisyenler açısından e, söyleyecek olursak, e, üniversite evrensel bilim yuvasıdır. Üniversite dediğimiz yer e, doğası gereği çeşitlilik, çoğulculuk içerir. Farklı fikirler, farklı diller, perspektifler içerir ve içermelidir. Dolayısıyla da bu kadar büyük bir imkanın, e, şu an Türkiye'de e, bulunan büyük bir potansiyelin e, kullanımının e, engellenmesi, yani bundan e, ülkenin istifade etmesinin, e, üniversitenin istifade etmesinin e, engellenmesi akıl dışı bir şey. Siz engelleri kaldırın, üniversitede katkı yapabilecek olanlar yapsın, yapamayacak olan yapmasın. Ama en baştan e, düşünün, e, çok önemli isimler, kendi alanında e, çok güzel eserler ortaya koymuş e, isimler burada ve e, akademi bundan e, istifade etmemeyi tercih etmiş durumda. E, burada bile bir problem var demektir. Bu anlamda e, yapılması gereken açık. Akademisyenlerin Akademik katkılarını yapmalarının engellenmemesi, üniversitelerin bu anlamda onların katkılarından yararlanabilecek düzenlemeleri yapması, YÖK'ün bu konudaki düzenlemeleri, diploma, denklik e, vesaire gibi düzenlemeleri onlarla da istişare içinde e, onların da katılımıyla e, gerçekleştirmesi ve bürokratik süreçlerin, bürokratik işlemlerin azaltılması. Ardından hukuki statüyle ilgili problemlerin çözülmesi. on yıl boyunca yaşadığınız bir ülkede e, üniversiteye, akademiye e, katkı yapma e, potansiyeline sahipsiniz ve sürekli olarak e, geçici statüde bir şehirden başka bir şehre bile gidemeyecek, gitmeniz durumunda izin almak zorunda e, olduğunuzu düşünün. Öyle bir durumdasınız. E, bunların değişmesi gerekiyor. E, Arapça eğitim Türkiye'de önemli bir problem. Zaten Türkiye'de dil eğitimi önemli bir problem. İngilizce de dahil olmak üzere ya da başta olmak üzere. Ee, insanlar yakın zamanlara kadar e, işte çocuklarını Arapça öğrenmesi için Ürdün'e, Suriye'ye gönderiyorlardı, Mısır'a gönderiyorlardı. Şu an Suriye burada. Ama insanlar bu potansiyeli yeterince kullanamıyorlar, değerlendiremiyorlar. Kendi çocuklarına ya da e, öğrencilerine e, Arapça öğretmek için bu potansiyelden e, yararlanamıyorlar. Kamusal düzenlemeler de ya da e, eğitimle ilgili düzenlemeler de bunu kolaylaştırmıyor zaten. Dolayısıyla yapılması gereken şey bir de e, burada dil konusunda yararlanmak. Arapça e, öğretim veren e, bölümlerin, e, fakültelerin, e, üniversitelerin kurulması, Türk-Alman Üniversitesi'nde olduğu gibi. E, burada insanların kendi dillerinde de katkı yapabilmelerinin, akademik çalışma yapabilmelerinin, ders verebilmelerinin önünün açılması e, ciddi bir adım olur. Atılması gereken başka adımlar da var. En azından akademik olarak e, o insanların aranması, sorulması, ne durumda olduklarının e, bilinmesi. Arap ülkelerinden akademisyenlerin sadece üniversitelerde değil, aynı zamanda sivil toplumda da, kamuda da kendi uzmanlık alanlarına göre çalışmalarının kolaylaştırılması. Bütün bunlar onuncu yılın sonunda hala atılmamış e, adımlar ya da yeterince atılmamış adımlar. Oysa bunu beraberce çözmemiz gerekiyor. Bütün bunları sığınmacılarla ilgili bir dayanışma çabasının ürünü olarak söylemiyorum. Bir akademisyen olarak, evet bunu da yapmaya çalışıyorum tabii ki, ama bir akademisyen olarak akademik bilginin, bilimsel bilginin evrenselliğini, sınır tanımazlığını ve bu anlamda herkesin katkılarına açık bir akademik çalışmanın, bilimsel faaliyetin herkesin katkılarına açık olması gereken niteliğini göz önüne alarak söylüyorum. Onu özellikle vurgulamakta ihtiyacı hissediyorum. Bu konuda iki bin on altı yılında yaptığımız çalıştayın ürünü olan Arap ülkelerinden akademisyenlerin sorunları ve çözüm önerileri raporuyla Ondan beş yıl sonra yine aynı İstanbul Medipol Üniversitesi Akdeniz Araştırmaları Merkezi bünyesinde yaptığımız aynı başlığı taşıyan raporu ekte paylaşacağım. Oradan karşılaştırabilirsiniz ve özellikle de yapılması gerekenlerle ilgili orada belki daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatı bulabilirsiniz. Hepinize iyi haftalar diliyorum.